Okuma platformuna giriş yaparken sorun yaşıyorsanız ne olmuş olabilir? Şifrenizi yanlış hatırlıyor olabilirsiniz. Şifrenizi unutmuş olabilirsiniz. Dolayısıyla bu sorunu nasıl çözeriz? Öncelikle okuma platformuna tarayıcınız, uygulamanız üzerinden aynı kullanıcı adı ve şifreyle girebiliyor olmanız lazım. Dolayısıyla şifre sorunu yaşıyorsanız bunun internet bağlantısı veya cihaz kaynaklı olduğunu anlamak için ilk önerim sizlere eğer mobil uygulamadan giriyorsanız bir de tarayıcıdan denemeniz, tarayıcıdan giriyorsanız bir de mobil uygulamadan denemeniz. Her iki türlü de şifrenizi hatırlamıyor veya giriş yapamıyorsanız iki tane ihtimalden bahsedeceğiz. Eğer öğrenciyseniz, birinci ihtimal öğrenciyseniz ve kurum sizlere kendisi kullanıcı adı şifresi ilettiyse öğretmeninizle iletişime geçmeniz gerekiyor. Öğretmenlerinizin şifrelerinizi sıfırlayıp yenileme yetkisi var. Dolayısıyla öğrencilerimiz eğer şifreleriyle giriş yapamıyorlarsa öğretmenlerinden destek alabilirler. Öğretmenlerimiz ise yine aynı şekilde eğer kurumları tarafından kendilerine kullanıcı adı ve şifre iletilmişse iki ihtimal var. Birincisi e-posta adreslerine bağlı yapılmış olabilir kullanıcı adı şifreleri. Dolayısıyla şifremi unuttum alanından tıkladıklarında e-postalarına gelen link üzerinden şifrelerini sıfırlayabilirler. Veya şifre kullanıcı bazlı bir e-postaya bağlı olmadan oluşturulmuşsa o zaman teknik ekibimizle iletişime geçmeleri gerekiyor. Teknik ekibimiz öğretmenlerimize şifrelerini sıfırlama ve yenileme ile ilgili destek olacak. Tabii bir de şöyle bir durum var. Okuma platformu okul uygulaması üzerinden erişim sağlanıyorsa okulunuzun kullandığı okul yönetim sistemiyle entegrasyonumuz olmuş olabilir. Dolayısıyla okuma platformunu aslında okul yönetim sistemi kullanıcı adı ve şifrelerinizle giriyor olmanız lazım. Eğer entegrasyon sahibi bir kurumsanız ilk önerimiz sizlere entegre olduğumuz yazılım ile durumu kontrol etmek. Tabii ki eğer entegrasyonla ilgili bir sıkıntı varsa yine teknik ekibimizi bilgilendirirseniz bizler de sizlere yardımcı olmaya çalışırız.